Merhabalar, benim ismim Özgür Karakaş. Karasu Mermer firmasının sahibiyim. Karasu Mermer 35 yıldır mermer sektöründe faaliyet gösteriyor. Daha çok mermer uygulamaları konusunda biz uzmanlaştık. Sakarya'da faaliyet gösteriyoruz. WCI ile biz pandemi döneminde WCI'yi biz sosyal medyadan gördük, takip etmeye başladık ilk önce. Yaptıkları işleri takip ettik. Sonra Utku Bey'le bir telefon görüşmemiz oldu. Muhabbet ettik, tanıştık. Wci Forum'u Afrika özelinde söyleyecek olursak Türkiye'de ondan daha nitelikli, daha etkin bir organizasyon yok. Çünkü Utku Bey'in orada çok ciddi bir tecrübesi var Afrika'da özellikle. Bütün ülkelere kendisi gitmiş, yerinde görmüş, ziyaret etmiş, çok ciddi ilişkiler kurmuş ve o bilgiyi, o ilişkileri, network'ü de Türkiye'ye, Türkiye'deki firmalara taşımaya gayret ediyor. Ben bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü orada gerçekten çok büyük emek var yani. Onu görmek lazım. Sonra Ankara'daki foruma katıldık ilk defa. Dedik ki bu yaşayarak, tecrübe ederek forum hakkında bir fikir edinelim. O yüzden Ankara'daki foruma katıldık. O da tam pandemi şartlarında forumda açıkçası. Benim beklentim çok düşüktü. Çünkü sokağa çıkma yasakları, işte yeni açılmıştı daha. Uçuşlar, havalimanları yeni açılmıştı. Ama yine de o günkü şartlara göre söylüyorum. Çok başarılı bir forum oldu. Çok nitelikli bir kitle gelmişti Ankara'daki foruma. Hiç yerimizde oturmadık desek yeridir gelen gidenden. Angola'ya bir ihracat yaptık. Forumdan da yaklaşık 4-5 farklı ülkeden insanları Sakarya'da işletmemizde ağırladık. Yeni ilişkiler kurduk, ilişkiler geliştirdik. Daha sonra 2022 İstanbul Forumu'nda da oraya birazcık daha tecrübeli, daha hazır gittik. Ankara'daki forumda standlı katılım değil, masalı katılım almıştık. İstanbul'daki forumda standlı katılım aldık. Orada da yine çok verimli bir şey yaşadık, forum yaşadık. Orada da Karasumermer tarihinin en büyük ihracatını 105 bin dolarlık bir ihracat yaptık, gerçekleştirdik Gana'ya. Forumdan tanıştığımız bir şeydi, müşteriydi bu da. Sonra o işin devamı daha oldu, birazcık daha arttı ama tek seferde bir 105 bin dolar ihracat yaptık. Daha sonra yine WCI vesilesiyle Senegal'e bir ihracat gerçekleştirdik. Senegal'de bir müşteriye ihracat gerçekleştirdik. Sonra Kamerun, Gana'ya yaptık, Etiyopya'ya yaptık, Mozambik'e yaptık, Mali'ye yaptık. Şimdi tam olarak da şeylerini hatırlayamıyorum ama sadece Afrika'da 8-10 ülkeye ihracat yaptık açıkçası. Bir de Moritanya'ya bir ihracat gerçekleştirdik. Yine WCI aracılığıyla. Ortalama yıllık da biz 350 bin dolarlar, 350 bin 400 bin dolar arası ihracat görmüştük.
Ben bu forumlarda şunu öğrendim. Ankara Forumu'ndan sonra özellikle şunu öğrendim. Biz tabii forumlarda insanlarla tanışıyoruz. Forumlara katılan firmaların tabii ki beklentisi hemen ihracat yapmak, hemen bir müşteriyle anlaşmak, satış yapmak. Gönül bunu istiyor. Ama biraz o forumları şöyle ele almak lazım. Bir kere forumlarda tanıştığınız insanları mutlaka işletmenize davet etmek ve onları kendi işletmenizde ağırlamanız lazım. Çünkü insanlar sizi forumda görüyorlar ama güven aslında tam olarak oluşmuyor. Ama kendi işletmenizde ağırladığınız zaman buradaki tesisinizi, yaptığınız işleri, ürünlerinizi gördükleri zaman o güven birazcık daha pekişiyor. Sonra ticaret asıl ondan sonra başlıyor. Ben bugüne kadar forumda tanıştığım ve Sakarya'ya getiremediğim, işletmeme getiremediğim hiç kimseye ticaret yapamadım mesela. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Katılımcı arkadaşların da bu konuda beklentilerini buna göre ayarlamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öteki türlü biraz hayal kırıklığı oluşuyor. Tabii şey de önemli. Forumlarda tanıştığınız insanlarla ilişkinizi devam ettirme süreciniz de çok önemli. O ilişkiyi koparmamak, onlara arada bir kampanyalarınızı iletmek, hal hatır sormak, Türkiye'ye gelip gittiklerinden haberiniz olması, tekrar ağırlamanız, bir şeye ihtiyacınız var mı diye sormanız. Biz aslında bu ilişkilere de biraz önem veriyoruz. Yani forumda tanıştık, görüştük, teklif verdik, olmadı, kapattık diye bakmıyoruz açıkçası. O ilişkileri uzun süreli hale getirmeye çalışıyoruz. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Biz WCI'de tanıştığımız bir müşterimiz vardı Angola'ya. Kendi evi için ona mermer göndermiştik. 1,5 sene sonra bizim iş yerimize bir kadın geldi, Afrikalı. Ben de görünce şaşırdım çünkü kimseyi beklemiyorduk. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Geldi oturdu. Hani benim bir mermer ihtiyacım var dedi. Dinledik. Sonra ben kendisine şunu sordum. Ya hani bizi nereden buldunuz? Bizi WCI'de tanıştığımız Angolalı bir beyefendiye bir ürün göndermişiz. Onu da oradaki arkadaşına söylemiş. Benim kart vizitimi vermiş. Mutlaka git işini orada çöz. Güvenilir firma mutlaka senin işini çözerler demiş. Mesela öyle bir dolaylı bir ihracatımız daha olmuştu tekrar Angola'ya. Oradaki referans sayesinde, Angola'daki referansımız sayesinde. Afrika pazarı özellikle KOBİ ölçeğinde ihracata yeni başlayan firmalar için bence şey bir pazar. Çok böyle doğru bir pazar. Çok tecrübeyi kazanabilirsiniz açıkçası Afrika'da. Çünkü her şeyi ithal ediyorlar. Hemen hemen kendi ülkelerinde hiçbir şey üretilmiyor. Ve onlar da güvenilebilir ve sürdürülebilir ilişki arıyorlar işin aslında özünde. Tabii onlar da belki şöyle bir şey olabilir. Hani kimi doğru üreticiyi, doğru firmayı nereden bulacaklarını, nasıl bulacaklarını bilmiyorlar. Muhtemelen onların da biraz böyle şey tecrübeleri vardır. Olumsuz ilk ticaretlerinde yaşadıkları olumsuz tecrübeler vardır. Ama ben Afrika'da 4 ülkeyi ziyarete gittim. Yerinde gördüm oradaki potansiyeli. Özellikle bizim firmaların hem içerideki fuarlara hem de yine WCI'nin yurt dışında yaptığı fuarlara katılmalarını ben tavsiye ediyorum açıkçası. Ama yurt dışındaki fuarlarda şunu yapmalarını özellikle tavsiye ederim. Fuardan sonra orada 3-4 gün daha kalmaları lazım. Orada fuarda tanıştıkları insanları Mutlaka ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Orada başka ilişkiler kurmalarını tavsiye ediyorum. Fuarda sınırlı kalmasınlar. Fuara gitmeden önce belki hazırlık yapılabilir. Kendi işleriyle ilgili o bölgedeki yoğun lokasyonlar nerelerse, önemli lokasyonlar nerelerse oraları bir ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Yine Türkiye'deki fuarlarda da organizasyonlarda da buraya gelen ziyaretçileri mutlaka kendi firmalarında ağırlamakla ilgili hazırlık yapmalarını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi burada önemli olan şey ilişkiyi kurmak, güven ilişkisi oluşturmak ve onu geliştirmeye çalışmak. Afrika'ya önem vermemdeki en önemli kriter şu: Afrika büyüyen pazar. Özellikle kendi sektörümden söyleyeyim, inşaat sektöründe çok ciddi bir kentleşme var ve inşaat potansiyeli var. Çok hızlı büyüyor. Mesela Avrupa'da bu yok. Avrupa'da yeni inşaat yok denecek kadar az. Pazar genelde renovasyonlarla beraber orada bir pazar oluşuyor ama Afrika'da tam tersi, çok ciddi sayıda bir inşaat var. Yani kendi gözünüzle görmeniz lazım. Mesela Nijerya'ya gidin, Nijerya'daki inşaatları görün, Fil Dişi sahillerindeki inşaatları görün, Kamerun'a gidin, Kamerun'daki inşaatları görün. İnanılmaz, inanılmaz bir inşaat var Afrika'da. Bu çok büyük bir potansiyel. Örnek veriyorum, Kamerun'da sizinle aynı işi yapan hedef bir müşteriniz olduğunu varsayın. Siz o müşteriye nasıl ulaşacaksınız? Ya buradan işte uçağa bineceksiniz, Kamerun'da oraları bilen birisine yanınıza alacaksınız, tercüman alacaksınız. Sonra orada araç tutacaksınız, otelde kalacaksınız. Tanımadığınız insanları ziyaret edeceksiniz. Dolaşacaksınız orada. Bu bir süreç. Para, zaman. WCI bunları sizin için ayağınıza getiriyor. Ya da oradaki organizasyonlara gidiyorsunuz, orada standınızı açıyorsunuz. Oradaki hedef müşterileri, potansiyel müşterileri sizinle tanıştırıyor. Tabii WCI'nin şeyi de bu, görevi de, misyonu da bu. Alıcıyı ve satıcıyı bir araya getirmek. Ticaretin olması başka bir şey. Ticaretin olması için tabii ki güveninin tesis edilmesi çok önemli. Fiyatı yakalamak tabii ki çok önemli. Müşteriyi doğru anlamak çok önemli. Bunlar sonraki işler. İlk önce tanışmak. Sizi tanımadan, sizi bilmeden ticaret yapma ihtimaliniz yok. WCI de burada devreye giriyor. Çok kısa sürede çok ciddi bir şeyle, çok çeşitli insanlarla tanışma imkanı veriyor size. Çeşitli ülkelerden, bir sürü ülkeden insanlarla tanışma imkanınız oluyor. Utku Bey'in kendisi gibi fuar organizasyonu yapan firmalardan ayıran en önemli özelliği şu: Utku Bey kendisi sahada. Bu işler oturduğu yerden dönmüyor. Kendisi bizzat şahit olduğum için biliyorum. Bizzat bütün o ülkeleri geziyor. O ülkedeki ticaret lokasyonlarını çok iyi biliyor. O firmaları tanıyor. Onun haricinde o ülkenin bürokratlarıyla ilişkiler kuruyor. Bizim oradaki Türkiye'yi temsil eden ateşelerimizle, diplomatlarımızla ilişkiler kuruyor.
Çok ciddi bir know-how var orada. Siz yarın bir gün Afrika'da herhangi bir ülkeye giderken bile tavsiye alabilirsiniz Utku Bey'den. Bunu da çok önemsiyorum. Çünkü sizi şöyle de yönlendirebilir. Bak şu bölgeye git, şöyle insanlar var, şunlarla konuş, şu otelde kal, detayına kadar size yardımcı olabilir. Bence çok büyük bir farklılık, deneyim bu. O da tabii ki çok ciddi emek harcamış. Onun karşılığı bu. O yüzden Utku Bey'i ben ayırırım bu işi yapan diğer insanlardan.